Evet, burada en son soru cevap olacak değil mi?
Hı hı, tabii tabii.
Asıl stajlar Medikal Park'ta mı yoksa devlette mi oluyor diye bir soru geldi.
Hı hı.
Ben mi yanıtlayayım? Hepimiz yanıtlayabiliriz. Ben başlayayım.
Hiç fark etmez.
Şöyle iki tarafta da oluyor. Onu bölüştürüyorlar. Her stajda hem devlete gitmiş oluyorsunuz hem özelde yapmış oluyorsunuz. Özelde de sırf Medikal Park gibi düşünmeyin. Liv Hospital var biliyorsunuz. Bahçeşehir Liv Hospital asıl üniversite hastanesi olarak geçiyor. Bir de Gazi Osman Paşa Medikal Park aynı şekilde üniversite hastanesi olarak geçiyor. Bu ikisi. Daha çok Bahçeşehir Liv'de oluyor derslerimiz. Sabah teorik dersler oluyor. Öğleden sonra da pratik oluyor genelde. Ama şu an genel olarak Ok Meydanı Eğitim Araştırma'da devletteki bölümde yapıyoruz. Hani her staja mesela dahiliyede biz gidiyorduk. Şu an ben şey değilim, kadın doğum bölümüne Ok Meydanı'na dönem dönem gidiyoruz. Şöyle düşünün, staj mesela 6 haftaysa 2 haftası devlette oluyor. 2 haftası özelde oluyor gibi düşünebilirsiniz. Kalan 2 haftası işte teorik ağırlıklı olabiliyor, pratiği olmayabiliyor. Gibi gibi siz de ekleme yapmak istiyorsanız.
Ya aslında şöyle, okulun anlaşmalı olduğu bir hastane var. Ok Meydanı'nda anlaşma yapmışlar. Biz öncesinde kadın doğumdayken, ilk dönem kadın doğum aldım ben. O zaman Zeynep Kamil'le anlaşmalarını yapmışlardı. Zeynep Kamil'in belirlediği sürelerde, bizim okulun belirlediği sürelerde part part öğrenciler oraya gidiyor. Ama Ok Meydanı'nda sanırım, mesela dahiliyedeyim şu anda, dahiliyede hepimiz gideceğiz oraya. Her staj değil aslında. Dahiliye ve kadın doğum için böyle bir uygulamaları var şeyde. Çünkü diğer stajlarda okulumuz yani yeterli olduğunu düşünüyorlar pratik uygulamalarda.
Eklemek isteyen var mı şeyden bir şey ekleyeceğim?
Yani genel olarak teorik dersleri Bahçeşehir'de alıyorsunuz. Bahçeşehir birazcık daha özel olduğu için hastayla buluşma imkanı biraz daha zayıf olabiliyor. Onun için de açıkları kapatmak için ilk dönem Zeynep Kamil vardı. Bu dönem tamamıyla Ok Meydanı var. Orayla anlaşılmış durumda. Genel olarak bu.
Evet, yani belki diğer sorularda farklı kısımlar gelir. O yüzden hepsini şimdi cevaplamayalım istiyorsanız. Çünkü aklımda benim eklemek istediklerim var. Arkadaşlarım da vardır. Gelmezse en son onları biz ekleriz zaten. O zaman ben çekmeyeyim, siz.
Ben önceden çekmiştim.
Mete devam edelim.
Üniversiteye gelmeye devam ediyor musunuz? Ben kendi adıma, ben ders çalışmaya, yani hangi anlamda şu an bilmiyorum ama ben ders çalışmaya geliyorum. Fotokopi çıkarmaya geliyorum.
Üniversite burası mı?
Evet,
Buraya gelsin.
Aynen.
ben de soruyu gördüğümde bu bina olarak Cevizli Bağ Topkapı Kampüsü olarak algıladım.
Hani ders olarak buraya hiç gelmiyoruz. Yani burada hiç dersimiz olmuyor.
Evet.
Ama ben kendim hani ders çalışmaya geliyorum buraya ya da fotokopiye çıkartma yapmaya geliyorum. Bir dönem seçmeli ders almıştım geçen dönem. Onun için geliyordum. Başka bir şey için gelmiyoruz yani.
Sizden
Sizden bahsedeyim.
Ha.
Ben hani kulüp işleri için geliyorum. Türk stajı görevliyim. Onun dışında ben de aynı amaçlarla geliyorum.
Yani oradaki kütüphane için belki bir şey söylenebilir.
Ben araştırma için geldim.
Her şeydeki kütüphane aynen.
Ha evet ya tabii şeyimiz var mesela bizim Ar-Ge'de çalışmamız var.
Evet.
O toplantıya falan geliyoruz arada. Yani böyle burayla bir bağlantımız yok aslında.
Yani ders için gelmiyoruz genelde.
Yani evet, stajın hiçbir alakası yok bu üniversite kampüsüyle, Topkapı'yla.
Evet.
Stajlarda devam zorunluluğu var mıydı? Bu göz önünde bulunduruluyor mu? Kesinlikle yani. Mesela ilk dönem bu kadar yoğun değildi ama bütün hocalar artık dikkat ediyor devam zorunluluğuna. Hatta şöyle oluyor, biz alıyoruz işte temsilciler, Miray Hanım dediğimiz bizden sorumlu bir kişi var orada. Ona veriliyoruz ve eğer hocalar da kendileri böyle çekiyorlar yoklamanın fotokopisini, çok önem veriyorlar. Özellikle Ozan Hoca. Ben hatta şöyle duyumlar aldım. Yani bu şeyde sözlülerde devam zorunluluğunun puanlama üzerinde çok büyük etkisi varmış. O yüzden genellikle dikkat ediyoruz gitmeye.
Mesela ben de örnek vereyim. Acil stajının sözlüsündeyken bir kağıda imza atmanız gerekiyor ve imza attığınız kağıtta hem teorik hem de pratik olarak kaç devamsızlık yaptığınız her şeyiniz yazıyor.
Evet, yani sözlü sınavına girdiğiniz zaman hocanın önünde bir kağıt oluyor. Sizin ne kadar devamsızlık yaptığınız hem pratik hem de teorik olarak onun önünde oluyor ve ona göre yani yüzlük bilseniz bile
Daha düşük alabilirsiniz.
aynen devamsızlığınız olduğu zaman düşük alıyorsunuz.
Ben de şu şekilde söyleyeyim, hani belki aklınızda hiç stajla ilgili fikir yoktur. En azından belki ileriki sorularda vardı ama hani dersleri alıyoruz teorik ve pratik. En son hafta genelde perşembe günü sözlü oluyor, cuma günü de yazılı oluyor. Bu stajdan staja değişiyor ama genelde böyle. İlk önce sözlüğe giriyorsunuz yani ve sözlüğe girerken bu arada biz hani 70 kişiden yaklaşık 70-75 kişilik bir dönemiz. 4 staj olduğunu, 4 ana staj olduğunu düşünürseniz hani bölümümüzde 15-16 kişi oluyor her grupta. Ve hani 15-16 kişi o staj grubuna dersine giren hocalar artık bir sima olarak biliyorlar. Yani derse gitmezseniz sizi tanımıyor zaten. Yani isminizi bilmese bile simanızı tanımıyor. O yüzden sözlüde gerçekten bir dezavantaj oluyor. Yani şeye bakmasa bile ders katılımına ister istemez o bir eksi puan oluyor. Gittiyseniz hani artı puan oluyordur diyebiliriz.
Artı puan oluyor. Yani düşük, az, pardon.
Ve sözlü.
Hani yani sözlüde az bilseniz bile hoca kanaat kazanıp derslere devam ettiğiniz için yüksek verebiliyor, yani geçirebiliyor sizi.
Ha. Türk'ün az önce dediği şey benim geçen stajımda olmuştu. Bir arkadaşımız hani neredeyse hiç katılmamıştı teorik derslere ve o yüzden sözlüde hatta sınıftan erken çıkarıldığı oldu yani. Hani sözlü yarıda kesildi. Sen zaten dersini bilmemişsin, şunu da bilemiyorsun deyip çıkarıldığı oldu yani.
Hatta bazen şöyle oluyor. Bizim acil stajında olmuştu bu bir önceki grupta. Hoca gelip gelmediğini, özellikle hastane pratiğine gelip gelmediğini sormak için şöyle sorular soruyor. Bak işte GOP Medical Park'ta EKG nerede? İşte tansiyon aleti nerede? İşte o odadaki kaç yatak var? Benim masam nerede gibi gelip gelmediğini teyit etmek için sorular soruyor. Ya tabii ki bunu herkese yapmıyor ama geldiği zaman yani görmediği insanı bunu önemli dikkat ediyorlar.
<clears throat> Stajlar nasıl geçiyor? Verimli mi ve hocalar tam mı? Yani bu stajdan staja değişebilecek bir durum. Ben şahsen ilk dönem kadın doğuma başlamıştım. Teorik olarak yeterli olmuştu. Uluslu'ya gidiyorduk pratik içinde. Orada orta halli diyelim ama Zeynep Kamil'e geçtiğimiz zaman Zeynep Kamil'de atıyorum 3 haftada Ulus'ta öğrendiğimiz şeyleri bir haftada çok rahat bir şekilde öğrenmiştik yani. Sizin devlet hastanelerine gitmeniz pratik olarak sizi çok daha iyi bir şekilde etkileyecek olduğunu düşünüyorum. Teorik olarak ders yoğunluğu biraz fazla. Özellikle dahiliye, biz şu an dahiliyedeyiz. Dahiliye çok fazla yükü var. Ayrıca pediatride de aynı şekilde bildiğim kadarıyla. Kadın doğum ve genel cerrahi biraz daha hafif stajlar. Hocalar ellerinden geleni yapıyorlar. O konuda sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Verimli oluyor mu da teorikler bir şekilde verimli olur ama sizin kendi çapınızda pratik için birazcık özveri göstermeniz gerekiyor. Bazı hocalar evet kendileri alıp bir şeyler yaptırıyorlar ama bir kısmında bu şekilde olmuyor. Onun için biraz daha zorlamanız, onları birazcık daha itmeniz gerekiyor. Bu şekilde söyleyeyim.
Ben bir şey ekleyebilirim. Bu tıp fakültelerinin genelinde çekirdek eğitim programı diye bir şey vardır. Böyle saat nereden yayınlanıyor bilmiyorum da YÖS yayınlıyor galiba. Bu program kapsamında almanız gereken dersler bellidir. Bizim derslerimizde bu ağırlıkla o konu başlıklarını alıyoruz biz. Bunun için ders yoğunlukları değişiyor. Yani pediatri ve kadın doğum çünkü çok baba stajlar, çok ağır stajlar. O yüzden ders yoğunluklarınız çok fazla oluyor. Hatta öyle oluyor ki pratiğe bile zaman zaman şey kalmıyor, zaman kalmıyor. Bir de Can'ın dediğine ben çok katılıyorum. Arkadaşlar yani her ne kadar hocalarımız bizim için çaba harcasa da sizler özel üniversitede okuyorsunuz. Burası bir vakıf üniversitesi ve bazen istediğiniz kadar devlet hastanesindeki bir hasta olmayabiliyor. Sizin bunun için zaman ve çaba göstermeniz gerekiyor. Ya bazen hoca tamam yeter işte gidebilirsin dediğin zaman biz çoğu zaman kalıyorduk mesela. Ya da hoca hasta sizi istemeyebilir diye böyle pek isteksiz olmadığı zamanlar tekrar gönderiyordu, tekrar geliyorduk. Ya da biz kendi çabalarımızla acilleri kovalamaya çalışıyorduk. Ya böyle şeyler maalesef ki sizin elinizde. Ya bu her tıp fakültesinde gerçi böyle. Sadece bize özgü olduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
Ben de şey eklemek istiyorum. Hani dediklerine katılıyorum. Şöyle bir şey var, hani özelde diye böyle sanmayın. Yani devlete de gidiyoruz sonuçta. Aynı şekilde bizi karşılıyorlar. Hiçbir fark yok yani herhangi bir devlet üniversitesiyle. Orada da hani kendiniz bir şeylere çabalamanız lazım. Kimse gelip, hatta orada daha çok çabalamanız lazım. Orada kimse gelip sizin önünüze bir şey koymuyor. Orada siz kendiniz çabalayacaksınız. Bu hani biraz girişkenlik gerektiriyor. Biraz hani ilk başta hepimiz çekiniktik. Sonra biz de gördük işlerin nasıl yapıldığını. Ona göre herkes uyum sağlıyor. Hani bir şey öğrenmek istediğinizde, uygulamak istediğinizde de devlette şansınız oluyor. Ve dediğim gibi hani örneğin dahiliyede ben şu an kadın doğumdayım. Kadın doğumda da Ok Meydanı'na gidiyoruz ve Ok Meydanı'nda gayet bu ortam elverişli. Hani bir şey istediğiniz sürece yapmanın imkanınız yok. Hatta kadın doğumda biz hani neredeyse arkadaşa doğum yaptıracaklardı. Hani bayağı şey yaptırdılar. Daha yeniyiz, ikinci, üçüncü haftamızdayız. Öyle söyleyebilirim yani. O yüzden içiniz o konuda, yani sizin döneminiz nasıl olur bilmiyorum. Ama bizim için şu an hani devletin bence yararını isteyen öğrenciler kullanabiliyor. Ben öyle düşünüyorum. Dahiliye ve pediatri konusunda çok haklılar. Ben ikisini de ilk dönem almıştım. Şu an kadın doğumdayım. Çok ağır. Hani şu an kadın doğumda belki onda biri falan, yani %10 falan performans sergileyerek çok daha aynı şekilde gidebiliyorum. Pediatride dahiliye çok ağır.
Dediğiniz gibi hani pratik anlamda bir şeyler öğrenmek için kendiniz çaba sarf etmeniz gerekiyor ama bu özellikle Ulus ve Bahçeşehir'de zor oluyor. Hani özel hastane olduğu için hasta istemiyor sizi. Özellikle kadın doğumda bunu çok yaşamıştık ve genel cerrahide.
Evet.
İstemiyor ama ben kadın doğum şeyde yapmıştım. Zeynep Kamil'de yapmıştım. Günde 20 tane falan doğum oluyor. Yani kimsenin sizi istememe gibi bir lüksü yok. Yani orada her türlü öğreniyorsun. Ama diğer branşlar için Bahçeşehir ve Ulus'ta biraz sıkıntı oluyor. Onlar için de kendiniz kovalamanız gerekiyor devlet hastanelerinde.
Bir tek pediatri için bence Bahçeşehir ideal. Yani pediatriyle Bahçeşehir hasta çok, inanamazsınız hani.
Evet, hasta çok oluyor.
Büyük ihtimal orada hani çocuklu aile çok olduğu için ve orada aslında fırsat buluyorsunuz hani gerekli şeyleri yapmaya genel olarak.
Bir de Bahçeşehir'de kadro da çok geniş. Yani pediatrinin bir sürü yan dalı var poliklinik olarak. O yüzden çok tatmin edici.
Benim bazı arkadaşlarım mesela Kanuni miydi onun ismi? Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyordu. Hani acilde kalıyorlardı dikiş atmak için ya da acil öğrenmek için oraya gidiyorlardı. Ve etkili olduğunu söylüyorlardı yani. Bu tür şeyler yapmak gerekiyor ama hiç yapmadım mesela.
Biz gittik.
Biz bir gün gittik Kanuni'nin aciline ve hani o günkü yaptıklarımızın hiçbirini zaten Bahçeşehir'de yapmamıştık ve o size ekstra bir özgüven de veriyor. Bu sayede hani birkaç kere giderseniz, en azından bir kere gitmeniz bile orayı görmeniz, olayın işleyişinin nasıl olduğunu anlamanızı sağlıyor, size özgüven sağlıyor.
Şöyle bir şey var, yani siz pratik yapa yapa öğreneceksiniz. Biz 2 sene sonra mezun olduktan sonra kimse bize yardım etmeyecek. Eğer şanslıysak üst kat, yani bizden kıdemlilerin olduğu bir yere gideceğiz. Ama şanslı değilse kıdemsizlerle birlikte tek başınıza bir doğunun bir ilçesinde kalacaksınız. Ve orada hastanede tek başına siz kaldığınız için o özgüveni sağlamanız gerekiyor kendinize. Yani teorik bilginiz eksik olabilir, pratiğiniz eksik olabilir ama önemli olan şey oradaki özgüveniniz sizin. Ve o özgüvenle doğruyu karar verebilmek. Bu yüzden ya bu özgüveni sağlamanın tek yolu da pratik yapmak, çok pratik yapmak, daha çok pratik yapmak.
Ben son bir şey ekleyeceğim, sonra başka soruya geçelim de hepimiz aynen daha bireysel cevaplayalım bundan sonra çünkü yetişmeyecek herhalde.
<laughs>
Neyse, gelir sorusu. Bizlere stajlara geçmeden tavsiyeniz ne olurdu? Zaten ara ara veriyoruz. Bunu cevaplayalım mı yoksa ara ara vererek mi geçelim? Direkt aklınıza gelen tavsiye varsa verebiliriz.
Robbins okuyun diyorsun.
Var mı böyle? Benim şu an direkt aklıma gelmiyor mesela.
Benim var ya, Robbins okuyun arkadaşlar.
Ya
Ciddiyim bu konuda yani.
bence
Ya ben okumadım ama şu an okumak isterdim yani. Bir şey oldu.
okumaktan ziyade belki şey yapılabilir. Hani bulunduğumuz ilçede 3. sınıfın yazında ya da 2. sınıfın yazında belki devlet hastanesinde böyle bir ay takılabilirsiniz yani bence. Belki işe yarayabilir. En azından ön hazırlık olur yani.
Ben şey diyebilirim, girişken olmaktan korkmayın. Hani bunu hayatın herhangi bir alanında böyle de özellikle bu bir şeyler öğrenmek istiyorsanız tıpta bu stajlarda yapmanız gereken şey girişken olmak. Yoksa o yani laboratuvarda histolojide size preparatı veriyorlar, bakıyorsunuz kimse gelip size preparat vermiyor ya da kimse gelip hastayı önünüze sermiyor. Orada siz kendiniz kovalayacaksınız biraz. Merak edip işte gidip anamnez alacaksınız, sorular soracaksınız gibi gibi hani kendiniz çabalamanız gerekiyor. Bu devlette de böyle, özelde de böyle. Hiç farkı yok.
Ve ben bir şey ekleyeyim. Üçüncü sınıfta olanlar ve olacaklar bence derslerine iyi çalışsınlar.
Aynen.
Çünkü bizim gördüğümüz şeyler de geçen seneden çok şey var.
Yani çok şey var.
Çok aşırı farklı değil. Tabii ki üstüne eklemeler oluyor. Ama 3. sınıfı iyi geçirirseniz daha rahat edersiniz. Özellikle ben kadın doğumda yoğunlaşıyorum.
3. sınıftaki stajları atmayın. Bu sene
Evet, atmayın ya.
Notlarını saklayacağım.
Güzel not tutun.
kullanılıyor yani.
Sürekli geri dönüp geliyorsunuz.
İki hastane arası mesafe fazla olduğu için ulaşım açısından zorlanıyor musunuz? Ben burada Mertens'te kalıyorum mesela. Her sabah okuldan 7.45'te servis kalkıyor Bahçeşehir için. 7.45'te de Ulus'a kalkıyor. Yani branşlara göre değişiyor bu tabii. Zeynep Kamil için benim zamanımda 7.15'te kalkıyordu. Yani servis konusunda çok sıkıntı olmuyor. Gidiş için sıkıntı olmuyor ama dönüşlerde ona şey yaptılar. 4.30'dan artık önce kaldırmıyorlar. Bir tek hani dersiniz erken biterse diğer grupları beklemek zorunda olabiliyorsunuz. 4.30'a kadar. Beklemek istemezseniz de işte oradan otobüse falan atlıyorsunuz yani öyle geliyorsunuz. Yani zorlanıyor musun? Ben çok zorlandığımı söyleyemem.
Sizin
Yani her yerde her yere servis var şeklinde.
yani servis koyuyorlar aynen. O konuda sıkıntı yok. Sadece işte dedikleri gibi farklı saatlerde bitebiliyor farklı staj gruplarının. Ona göre hani minimum saat koyuyorlar. Çünkü erken kaldıranlar oldu. İşte stajı bittiği için. İşte benim derslerim bitti, ben kaldıracağım servis. Bu sefer diğer gruplar şey oldu. İşte bizim dersimiz bitmemişti, şimdi dönemeyeceğiz, niye böyle oldu falan. Onları çözdüler.
Son sene TUS çalışmaya izin verilecek mi yoksa diğer okullar gibi mi olacak? Bu süreç nasıl işleyecek son sene? Açıkçası benim bir fikrim yok bu konuda.
Hiçbirimiz bilmiyoruz bunu biz de. Yani biz 4. sınıfız bu arada bilmiyorsanız. Hani 5-6'lar yok. O yüzden biz de geldikçe size söyleriz yani.
Soru neydi?
Yani TUS'da çalışma fırsatı olacak mı?
TUS çalışacak.
Evet.
Ha.
Peki ben soruyu biraz modifiye edebilir miyim?
Ben
Kendi tıp eğitimi direktörü title'ımı kullanarak.
Tabii.
Mesela 4. sınıftayım ben. Stajlara yeni başladım. Stajlarda öğrendiğim bilginin bir TUS'a katkısı nasıl oluyor? Bu konuda bir bilginiz var mı? Yani klinik kısmına. 2, 4'te mi 5'te mi ne zaman bu TUS'a başlanıyor yavaştan? Gibi bir soru sorsam size.
Yani şöyle, aslında yani demin söylediğim şey gibi bu çekirdek eğitim programı dediğimiz şey TUS'ta çıkan konular.
5'i yazılı başladım.
O yüzden bu stajlar size tabii ki katkısı oluyor. Çünkü sonuçta yani bir mesleki eğitim alıyorsunuz. Onun sonunda da mesleki eğitimin sınavına girmiş oluyorsunuz. TUS biraz farklı bir mentalite. Çünkü TUS'ta çok fazla detay sorular olabiliyor. Çok fazla siz günlük pratikte karşılaşmadığınız ama eski textbooklarda olan kitap şeyler çıkmaya sorular çıkıyor. Bunun için gene teoriyi iyi tutmanız gerekiyor. Ya teoriyi iyi tutup pratiği de iyi tutmanız lazım. Çünkü pratikle öğreniyorsunuz. Pratikle kalıcı oluyor. Bu yüzden kesinlikle yani ben şunu önermiyorum açıkçası. Önerenler vardır. İşte 4. sınıfta TUS çalışayım, TUS kasayım. Ben bunun çok haklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 4. sınıfta 4. sınıfı öğrenmekle mükellefsin. Yani bir yandan da TUS kasmaya çalışırsan oradan ne kadar fayda edebileceksin? Edebilenler çalışsın diye önerim var. O TUS sorusuna da gelirsek TUS dershaneleri 5. sınıfta başlıyor. Dershane programı asla yapmıyorum. Dershaneye gidin de demiyorum. Ama yani TUS dershaneleri 5. sınıfta başlar. 5'te programı bitiriyorlar galiba. Sonra 6'da tekrar yeniden program başlayıp bitiriyorlar. Böyle bir süreçleri var. Yani belki böyle bir cevap verebilirim ben.
Biz de yabancıyız yani. Biz de daha girmedik o şeye, bu işe.
Ben hala mesela TUS dershanesine kayıt olmadım. Yani.
Ben de olmadım.
Hani 6. sınıf falan olur muhtemelen yani.
Sen işte Can.
Yani özel hastanedeki stajlarda hastalar muayene olmada sorun çıkarıyor mu? Yani özel olduğu için Hastanın açıkçası istememeye gibi bir olasılığı oluyor. Hocalar da bazen hani bir şey olmaz deyip sizi sokabiliyor. Bazısı hiçbir şey demiyor ama ben kesinlikle istemiyorum deyip içeri almayanlar elbette ki oluyor. Çünkü yani özel sektör, yani insanlar belli bir maliyet yapıp geldikleri için kendilerine o hakkı görüyorlar. Hocalar da açıkçası çok fazla bir şey diyemiyor. Ama bu hocadan hocaya, kişiden kişiye değişen bir şey. Hani günlük derslerinizden sonra gittiğiniz zaman çok bir şey bulamazsanız bile belki boş bir gününüzde giderseniz, atıyorum cumartesinize ya da perşembe boş duran bir gün giderseniz yine bir şeyler yakalama şansınız var.
Yani evet ben
Ya şöyle bir şey söylenebilir. Belki bu en büyük sorun kadın doğumda oluyor. Çünkü kadın doğum yani bir mahremiyet söz konusu.
mahrem.
Okul da bunu kapatmak için devlet hastanesiyle anlaştı. O yüzden yani böyle bir tolere edebiliyoruz, eşitleyebiliyoruz sonuçta.
Yani ben başıma gelen güncel bir şey söyleyeyim. Hani devlette bile olabiliyor. Ok Meydanı'nda işte ben bir gün nöbete kaldım. İşte normalde eşiyle giremiyorlar belli bir bölümden sonraya. Ama kadın eşiyle gelmiş. İşte muayene sırasında ben de varım tabii. Arkadaşım var. Hani stajyer arkadaşım. İşte adam bana geldi dedi, kardeş sen bize bir izin verir misin? Yani orada ben dedim tamam. Boşuna sıkıntı çıkarmayalım. Ama normalde hani benim yanımda asistan doktor vardı orada. Halbuki kıdemlisi bu konuda çok sertti. Mesela bize demiş ki biri size öyle derse ben direkt o kişiye derim ki hani git o zaman başka hastaneye. Hani aslında devlette şey yapabiliyorlar. O mahremiyet konusu daha esnek gerçekten. Hani ben o an sıkıntı çıkarmak istemediğim için hani tamam demiştim, içeri çıkmıştım. Ama bu çok nadir oluyor. Genelde sorun olmuyor. Hatta daha dün ben Bahçeşehir'de sezaryen ameliyatına girdim. Kadının eşi de bizle birlikte ameliyata girdi. Yani hep beraber ameliyatı izledik. Hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Hatta bize şey diyor, fotoğrafın videosunu çeksenize bana da atın vesaire diyor. Yani o kadar rahat, yani cidden çok değişiyor. O kişiden kişiye değişen bir şey.
Ya şöyle bir rahatlığımız oluyor. Ben Uğuralp'a çok katılıyorum. Benim başıma da geldi aynı olay. Biz ama poliklinikte 3 kişiyiz. Bir tane de erkek asistan abi var. Bir kadın hocamız var ve ben varım. Kadının biri geldi dedi ki yani ben erkeğe muayene olmak istemiyorum tarzı böyle bir şey yaptı, olay çıkardı. Oradaki hoca dedi ki hayır, burası bir eğitim araştırma hastanesi. Yani biz burada üçümüz de doktoruz, üçümüz de muayeneye giriyoruz. Kabul etmiyorsanız gidin. Yani bu şunu demek istiyorum kısadan ise, bu her yerde başınıza gelebilir. Özel devlet hastanesinde de sizi kabul etmek istemeyebilir hasta. Bu yanınızdaki hocanın ve sizin tutumunuza bağlı bir şey aslında, anlayışınıza bağlı.